İçin böyle dolduruyoruz onları. Sayı buluyoruz. Bunun belli oranları var. Tabii o oranlamayı artık benim elim alıştığı için. Kahverengi alalım. Şöyle tek tek çiziyorum kaşları. Yapıştırıyorum.
Bir daha giydir şimdi.
Karakteristik özellikleri belirlememiz lazım. Saç rengi, göz rengi. İstanbul'da bir kursa katıldım. Bu kursta eğitim aldım. Aldığım eğitimle de onları geliştirdim. Mesleklere göre folklorik bebekler, farklı ülkelere ait bebekler de yapıyorum. Süreç biraz sabır gerektiriyor her işte olduğu gibi. Sabırlı olmak lazım, sevmek lazım. İlk önce tasarlıyorum ne şekilde bir bebek yapacağımı, kaşı, gözü, saçı ne renk olacak. Onlara ait malzemelerimi topluyorum. Evdeki kalan kumaşları değerlendiriyorum. Kalan danteller, fistolar, düğmeler, onları hepsini bir araya getiriyorum. Yani bunlar çocuklara zarar vermemesi için dikkat ediyorum. Zarar vermeyecek maddeler kullanıyorum. Elbiselerine dikiyorum. Örüyorum gerektiği zaman, hırka örüyorum, şapka örüyorum, yelek örüyorum. Ayakkabı bazen hazır bulursam farklı ayakkabılar alıyorum. Bazı da kendim yapmaya çalışıyorum. Çok önceden çok sevdiğim, beğendiğim kumaşları saklıyorum ben her zaman. <laughs> Onları atmak istemiyorum, kıyamıyorum. Onlardan bebeklere elbiseler yapıyorum. Yani bilmiyorum, hatıralarım bazen canlanıyor. Mesela yıllar önce bir elbise diktirmişim kendime ama şu an mesela yıllar geçmiş, o elbise eskimiş, ondan kalan bir parça terziden onu alıp saklamışım.
Alıyorum onlardan bebeklere elbiseler yapıyorum ve o günleri hatırlıyorum. Öyle gözümün önüne geliyor. Düğmeleri farklı farklı tek tek kalan düğmeleri, eskiyen kıyafetlerin üzerindeki düğmeleri alıp kesiyorum. Onları saklıyorum. Onları gerektiği yerlerde kullanıyorum. Mesleklere göre de yapıyorum. Avukat, kızımın arkadaşları vardı. Onlara yaptık hediye avukat arkadaşlarına. Doktor yapıyorum. Doktor önlüğü, stetoskoplarını yapıyorum. Onları bir normal hamurlardan yapıyorum. Boyuyorum.